Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salate. İnnes salate tenha anil fahşai vel münker. Ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, Rabbimize hamdolsun ki altıncı gün orucu da herhangi bir bela, herhangi bir musibete uğramadan altıncı günkü orucumuzu da eda etmiş olduk. Rabbim Efendimizin tarif etmiş olduğu şekliyle oruç ibadetini Allahü Teala'ya her gün taptaze, kusursuz bir şekilde sunmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, bu topraklarda, bu beldede, hepimizin hanelerinde hamdolsun ki oruç ibadetini alıştırma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Oruç ibadetini küçük masumlara öğretme konusunda başarılıyız diyebilirim.
Ama ve lakin yaşlar ilerledikten sonra diğer kültürlerdeki insanlarla tanış olmaya başladığı andan itibaren dönem dönem adresler, rotalar değişebiliyor. Hocam nereden bunu söyleyebiliyorsunuz diyebilirsiniz. Bazen ilkokulun önüne gittiğim zaman öğle paydosunda üçüncü sınıftaki öğrenciler, dördüncü sınıftaki öğrenciler hocam bozmadım diyor, devam ediyorum diyor. Evin içerisinde, aile bir gayretin içerisinde okula gitsem bile haftanın bir günü, iki günü, üç günü bir sorumluluk bilinciyle evladını alıştırmaya gayret ediyor. Yüzde yüz mü? Hayır. Ama yüzde ellinin, yüzde altmışın üstündeki öğrenciler altı günün içerisinde iki gününü, üç gününü tutmaya gayret etmişler. Bu da bize şunu öğretiyor ki orucu alıştırma konusunda bu toplumda biz başarılı bir toplumuz. Hatta daha ilerisini söyleyeyim, daha ilerisini söyleyeyim. Küçük çocuklar sanırsınız ki bir medresenin içerisindeler. Küçükleri bir şey yerken birinci sınıfa giden öğrencilere oruç tutan insanlara saygısızlık olmasın diye birbirlerini uyarırlar. O masumiyet ile bunu öyle bir aşkla yapıyorlar ki küçük için ne defter açılmış, ne günah var, ne zelle var, hiçbir şey yok. Ama ve lakin temelde ailedeki bir bilinci aktarıyor. Annesi babası sahurda evladım tutamasam bile tutamayanlara saygısızlık olmasın diye onların önünde yeme telkinini vermiş. Hepiniz, hepimiz bu tedrisattan geçtik evlerimize. Ve elhamdülillah evlatlarımızı sahura kaldırıyoruz. İftar sofrasında, evin masasında, sofrasında o oruç tuttuğu için neyi arzu ediyorsa bize öyle yapıldığı için biz de onun istemiş olduğu yemekleri hazırlıyoruz. Doğru mudur? Doğrudur. Evet, oruç ibadetlerini gerçekten biz öğretme konusunda başarılı olduk. Onlarla birlikte sevinçli, sevindik. Onlar oruç tuttular. Biz onlara hediyeler aldık. Biz onlara iftarlıklar aldık.
Ramazan, Ramazan-ı Şerif girdiği zaman babasının, annesinin tavrını çocuk öyle bir benimsedi ki Ramazan'ın sonunda bayram günlerinde keşke Ramazan devam etse diyecek seviyeye getirdik onları. Baba da yumuşuyor, baba bonkörleşiyor, anne istediği yemekleri yapıyor. Evin içerisindeki o Ramazan iklimi öyle bir hale getiriyor ki keşke Ramazan hep devam etse temennisinde bulunuyor. Kardeşlerim, evet, bu çok değerli mi? Değerli. Oruç ibadetine bu kadar başarılı olurken biz, malumunuz oruç Allahü Teala'nın emri ama ve lakin namaz ibadetinde bu kadar namaz ibadetini öğretme konusunda biz bu kadar başarılı olamadık. Oruç, farkındaysanız öyle bir ahengin içerisine koydu ki, öyle bir ahengin içerisinde, öyle bir yarışın içerisinde tutun tekne orucundan varıncaya kadar, öğlene kadar tutsun, öğlende hafif bir şeyler yesin, akşama kadar devam etsin, yaptık da yaptık. Ama namaz ile ilgili sınıfta kalıyoruz. Namazı öğretme konusunda nedendir bilmiyoruz. Kendimize göre bir değerlendirme yapıyoruz. Senenin her günü, üç yüz altmış beş günü beş vakit bu ibadet zor. Bunu öğretmektense, bunu alıştırmaktansa bir aylık bir tempoyla Ramazan'da yapsın. Ne de olsa Ramazan'ın ilk gecesinde hoca bir hadis anlatıyor. Diyor ki işte oruç ibadetini men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben. Kim ki Ramazan orucuna iman ederek sevabını, mükafatını Allah'tan bekleyerek tutarsa geçmiş bütün günahları affolunacak. Duyduk ya bu hadisi biz. O zaman bizim namaz olmasa da namazı öğretmesek de sıkıntı yok gibi bakabiliyoruz. Halbuki yanlış yapıyoruz kardeşlerim. Oruca vermiş olduğumuz özeni, alışsınlar diye yaptığımız, gösterdiğimiz gayreti aynısını namaz içinde yapmadığımız müddetçe namaz konusunda başarılı olamayacağız. Oruç tuttuğunda nasıl evlatlarımıza hediyeler aldıysak, oruç tutsun diye nasıl sahur vaktinde onu öperek, koklayarak evladım kalk dediysek, namazı da aynı şekliyle aynı şekliyle kardeşlerim alıştırmamız gerekiyor. Bu konuda Malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizlere eşsiz bir rehberlik yapıyor. Ne diyor? Mürû evlâdeküm bis salati ve hum ebnâ'us seb'in. Evlatlarınız, çocuklarınız yedi yaşına girdikleri zaman onlara namazı emredin. Tekrar ediyorum. Çocuklarımız, goncalarımız yedi yaşına girdikleri zaman Efendimizin tavsiyesi namazı emretmek. Sonra yedi yaşına giren bir çocuğa namazı emrettiğin zaman elinden kolundan tutup hadi bakalım sevine sevine oynaya oynaya çocuk şenliğiyle camiye onu götürdüğün zaman camiden çıktığı esnada camiden çıktığı esnada hani Ramazan'da oruç tuttuğunda onu sevindirmek için hediye, harçlık, tatlı bir şeyler ikram ediyoruz ya, aynısını namaza yaptığınız zaman namaz ile ilgili öyle bir şey oturacak ki, evet namaz hem Allah memnun oluyor hem anne babam sorumluluktan kurtulduğu için namazı sevmeye başlıyor. Biz ise istisnalar kaideyi bozmaz. Ben kendi nefsime konuşuyorum. Evvela kendi nefsimi kötüleyip kendimden örnekler vereyim. Ondan sonra herkes hissesine düşeni alsın. Bizler ise evlatlarımızı kıyamıyoruz. O evlat ki Allahü Teala göndermiş. O evlat ki onun bizlere emaneti. Onun istediği şekliyle yetiştirdiğin zaman emanete hıyanetlik etmemiş olursun. Ona sahipleneyim ben, onu yaratandan daha çok düşünüyorum mantığıyla yaklaştığın zaman hatalı bir yaklaşımda bulunursun. Biz öyle yapıyoruz. Biz haşa onun sahibiymişiz gibi, haşa onu yaratandan daha çok düşünüyormuşuz gibi uykusu bölünmesin, aklı karışmasın. Eğer uykusunu bölersen biraz sonra okulda uyuklayacak, derslerinde başarısız olacak düşüncesiyle güya kendimizi de teskin ediyoruz. yedi yaşını geçti, sekiz yaşını geçti, dokuz yaşını geçti, ihmal ettik, ihmal ettik. Yaşlar öyle bir reddeye geldi ki artık söylediğini hediye ile gülerek seni memnun edecek yaşı geçti. E neden? Oruçta, de, oruçta denediğin formülü namazda denemedin? yedi yaşında, sekiz yaşında, yedi yaşında sahura kaldırdın davulcuyu duysun diye dışarıya çıkardın, onunla birlikte eğlendi. Akşam iftar vaktinde gittin davulcuyla birlikte sevindirdin. Tokmağı aldın davulcunun davuluna vurdurdun. Hediye aldın.
Neden aynı yaklaşımı namaz için yapmıyorsun? Neden namazıyla ilgili bu kadar özen göstermiyorsun? Hemen on yaşına girmiş, namaz kılmadığı zaman ergenlik çağına girdiğinde hayırsız evlada bak ya, namaz da kılmıyor, bir de fırça atıyor. E temeli atmadın ki. Temelde şefkatle yaklaşıp Efendimizin dediği gibi evlatlarınız yedi yaşına girdiği zaman namazı emredin, namazı öğretin. E sen bu nebevi tebliğe, bu nebevi tavsiyeye kulak kabartmadın. Güya takip ettiğin batılı eğitimle uğraşan insanlar en sağlıklı uyku sabah vaktindeki uykuymuş diye uykusuna bölmeyeyim diye onları dinledin. Yaşlar on dört on beşe girdiği esnada benim evladımın namazla arası yok gibi bir cümle söylemeye hakkın olmayacak kardeşlerim. Oruca, orucu öğretirken, sevdirirken göstermiş olduğumuz özeni ne yapacağız? Namazı öğretirken de göstereceğiz. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az önce de söylediğim gibi evet, oruç konusunda bu toplumda istisnalar yine kaideyi bozmadığı gibi oruç konusunda özellikle ilkokul çağındaki çocuklar herkes bir şekilde okulla, oruçla hemhal durumda. Bir gün tutuyor, tutmaya gayret ediyor, tutmaya, tutma, tutmazsa bile tutana saygı gösteriyor. İşte bu Ramazan okulunda oruç ile kazandığımız bu ahlakı, bu başarıyı namaza aktarmamız gerekiyor. Ramazan'da orucu nasıl sevdirdiysek Ramazan'dan sonra kendimize bir çete kuracağız. Bir ajanda kuracağız. Aynen haftanın bir günü evladımızı namaza alıştırabilmek için gerekirse küçük küçük hediyeler vereceğiz. Ama namaz ibadeti de oruçtan daha da kıymetli olduğunu onların belleğine yerleştirmemiz gerekiyor. Bakın, Ramazan girdiği zaman caminin şenliğine bakınız. Ailelerin şenliğine bakınız. Evladını tutup kapıdan giren babayı gördüğüm zaman şükürler olsun diyorum. Bu topraklarda sonraki nesle teravih bilinci aşılanacak. Teravih bilinci, mukabele bilinci, namaz bilinci aşılanacak.
Bunun ardında nasıl Ramazan'da bu gayreti gösteriyorsak demek ki oluyormuş. İnsan istediğinde evladını, ailesini alıp hep beraber çocuklar gibi şenli şenli namaza gittiği zaman bunun sevincini evin içerisinde hep beraber yaşayabiliyoruz. Bu örnek kardeşlerim bize Medine-i Münevvere'den miras kalıyor. Medine-i Münevvere'ye gidenler bilirler. Efendimizin Babüsselam kapısının arka kısmına gitsinler. Oraya gittikleri zaman eğer şu ana kadar gitmemişlerse akşam namazından sonraki süreçte ailelerin küçük çocuklarıyla birlikte orada nasıl namaz vaktini beklediklerini görsünler. Bakıldığı zaman boş oturuyorlar. Ya evinde otur. Al eline tableti, al eline televizyonu. Şöyle bir şey seyretmek varken niye vaktini burada harcıyorsun? Ama ilerisi için yatırım yapıyor. Minarenin gölgesinde yetişen evlatlar ileride minareye asla ihanet etmezler. Tekrar söylüyorum. Minarenin gölgesinde ezan sesiyle büyüttüğümüz çocuklar ileride bu memlekette bu insanlığa asla ihanet etmezler. Ama evlatlarımızı minarelerden uzaklaştırdığımız müddetçe, bakınız ekseriyetle azınlık okullarımız camiyle aynı haremi paylaşıyorlar, doğru mu? Ya bizim okullarımız şöyle, eleştirelim, eleştirelim, kızalım, kızalım. Ama o minare ezan sesinin etrafında büyüyorlar ya, adresi öğreniyorlar. Ezanın ne olduğunu öğreniyorlar. Hangi millete, hangi cibilliyete mensup olduğunu öğreniyorlar. Ezan sesinin etrafında büyüttüğümüz evlatlarımız asla dinine Rabbim nasip asla ihanet etmeyecekler inşallah. Rabbim ezanımızın, minaremizin, camimizin, okulumuzun kıymetini bilen nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Anke, Ankebut suresinde, Ankebut suresinin kırk beş numaralı ayeti kerimesinde Allahü Teala "Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab." Size kitapta vahyolunan, Habibi Ahmet'im Kur'an-ı Kerim'de sana vahyolunan şeyi oku. Ve akimis salah. Kitabı okuduktan sonra, kitabı kavradıktan sonra, Allah'ın emirlerini kavradıktan sonra sakın ama sakın namazı ihmal etmeyin. Namazınızı kılın. Namazınızı ihmal etmeyin. İşim vardı, gücüm vardı, çok yoğundum bahaneleriyle namazı ikinci plana itmeyin. Namaza değer verirseniz Allah size değer verir.
Allahü Teala'nın gözünde, Allah'ın katında ölçünüzün derecesinin ölçüsü kardeşlerim namazla ilintilidir. Namaza sizi kabul ediyorsa Allahü Teala'nın katında değerlisiniz. Namaza onun huzuruna çıkamıyorsan, çıkmaktan tabiri caizse tenezzül etmiyorsan bil ki Allah seni huzuruna kabul etmiyor. Namaza değer vereceğiz. Müminin olmazsa olmaz ibadeti namazdır. Evlatlarımıza namazın aşısını güzel bir şekilde vermemiz gerekiyor. Aştan da, aşktan da, her şeyden ama her şeyden daha değer vermemiz gereken onadır. Ona muhabbeti beslediğimiz zaman gerçek huzuru namazda bulacağız. Hazreti Ali Efendimiz Allahu Ekber ellerini kaldırıp huzura durduğu zaman hekimler ayağındaki, vücudundaki hançer yarasını tedavi ediyorlar. Namazı bittikten sonra bitti mi diye soruyor. Öyle kendisinden geçebiliyor. Namazdır o namaz. Yüce huzura durmaktır. Yüce huzura kabuldür. Bundan daha değerli bir zat, bundan daha değerli bir zaman dilimi olmamalı mümin için. Rabbim ayetinde çünkü diyor namazı kılın. Çünkü namazın şöyle bir özelliği var. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Unutmayınız, namaz insanı kötü söz söylemekten, fuhşiyata gitmekten, harama göz dikmekten, harama bakmaktan alıkoyar. Her an Allahü Teala ile beraber olacağın bilinciyle, biraz sonra onun huzuruna çıkacağın bilinciyle insanı kötü söz söylemekten, kötü yere gitmekten alıkoyar. Aman namazla irtibatımız olmadığı anda kardeşlerim, ne de olsa yaptığım bir hata, o hata başka bir hatayı getiriyor. Kendini frenleyemiyorsun. Etrafında güzel etrafın varsa, güzel çevren, güzel arkadaşların varsa yapma. Belki engel oluyor. Ama ve lakin böyle bir çevreye sahip değilsen alıyorsun, gidiyorsun yıllar sonra. Bana çok başıma geldi. Yıllar sonra dokunduğum kırk beş elli yaşlarındaki çok kimseden şunları duydum. Ben de gençliğimde, ben de küçüklüğümde camiye gidiyordum. Ben de Kur'an kursu talebesiydim. Ben de falancanın hocasıydım. Biz de Ramazan'da mukabele okuyorduk da arada ne oldu? Onun için oruç bilincini kazandırdığımız gibi evlatlarımıza kardeşlerim namaz bilincini de kazandırdığımızda gerçek anne baba görevimizi ifa etmiş olacağız. Ayetin devamında da ve le zikrullahi ekber. Allahü Teala'yı zikretmek ne güzeldir.
Hepinizi tebrik ediyorum. Allahü Teala'yı zikretme gayesiyle bütün gayelerimizi, bütün işlerimizi, bütün zevklerimizi bırakıyoruz. Allahü Teala'yı zikretmek ne güzeldir. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Unutmayın. Allahü Teala her neyi niçin nasıl yapıyorsan her şeyi en ayrıntısıyla bilir. Rabbim bu toplumda evlatlarımıza namazı sevdirmeyi nasip eylesin. Rabbim orucu evlatlarımıza sevdirmek için gösterdiğimiz gayreti namazı sevdirme konusunda da aynı hassasiyeti göstermeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.